Evet sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler diyorum. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> borsada 341 dolar seviyesinde şu anda, 338-340 seviyesinde şu anda devam ediyor. Şurada görüyorsunuz, bakın şu bölgede, hemen şunu azıcık şöyle çekeyim. Evet. Şu bölgede bakın ikili tepe var şurada. İkili tepe var. Ama ikili tepe oluşacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani illaki ikili tepe olacak diye bir olay yok. Bu ikili tepeyi devam edebilir. Açıp buradan devam edebilir. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Yukarıya doğru, böyle yukarıya doğru arkadaşlar, 385 dolara kadar yukarıya doğru devam edebilir. Zaten nihai hedefine baktığımızda 2021 yılından ve 2023 yılından gelen trende baktığımızda 285-290 dolara işaret ediyor. Yani 285-290 dolara kadar bir yükseliş gündeme gelebilir. Ama burada dikkat edilecek bir olay var. Şu 320 doların altına arkadaş. Yani şu arkadaşlar, şu 320 doların altına sarkmaması gerekiyor. Yani buralarda dalgalanmalar olabilir. Küçük dalgalanmalar buralarda olabilir. Ama 320 doların altına sarkmadan yukarıya doğru 385 dolara doğru yükselişine devam edebilir. Sarkarsa ne olur? Sarkarsa 300 dolara gelebilir. Zaten 300 doların da altına gelirse zaten o zaman dükkanı kapatıp gitmemiz gerekiyor. Yani o zaman yapacak bir şey yok. Borsa o zaman çöküşe geçer. Onun için en nihai yakın hedef, yani yakın destek 320-25 dolar aralığında, 320 dolar, ana destek ise 300 dolar civarında devam edecektir. Ama 380 dolara geldiğinde arkadaşlar, buraya geldiğinde o zaman satışlar ve alış satışı dengesi değişecek ve kesinlikle orada bir satış kesinlikle gelecektir. Şimdilik endekste bir olumsuzluk yok arkadaşlar. Biraz şöyle zoomlama yapacağım. Biraz daha zoomlayacağım arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz. Yani şurada 320 dolar şu seviye, şu seviye, yani baktığımızda şu seviye 28 dolar gözüküyor burada ama tam olarak değil. Yani baktığımızda şu seviyeye bakmamız gerekiyor. Şuradaki destek seviyesi 320 dolar. Onun da altında 300 dolar var zaten şurada. Şurada 300 dolar var.
Yani dikkat edilecek bölge 320 dolar civarı ama hedefimiz arkadaşlar 380 ve 385, 390 dolar civarında bir hedefimiz var. Oraya doğru arkadaşlar, yani şöyle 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 buraya oraya doğru yavaş yavaş ne yapacaktır? Devam edecektir diye düşünüyorum. İkili tepe formasyonu hala daha devam ediyor. Şu anda içindeyiz. Ama formasyon icabı şu anda, yani forma ikili tepe olduğuna dair bir görüntü olsa da gerçekleşmiş değil. Ancak o 320 doların altına sarkarsa o zaman ikili tepe formasyonu gerçekleşmiş olacak. Yani şuradaki gibi bakın. Yani veya şuradaki gibi işte belli veya şuradaki gibi belli bir, burada da üçlü bir tepe var. Yani buradan şurada gelmiş mesela bir tepe yapmış. Burada bir tepe yapmış. Sonra aşağıya çökmüş. İşte böyle bir çöküntü olması lazım ki o zaman ikili tepe formasyonu gerçekleşmiş diyelim. Şu anda öyle bir olay yok ama ikili tepenin içerisinde. Burada alıcılar satıcılar dengeleyecektir. Ama şu anki görüntüye baktığımızda 380, 85 ve 90, yani 380 ile 390 dolar arasında bir hedef arkadaşlar mevcuttur. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.